Işıklar kapalıydı. Hemen, hemen Mustafa polise haber ver.
Anne bir sakin ol ya.
Gitme içeri, gitme. Gel karakola gidelim. O geldi kesin.
Anne battal mattal yok içeride, sakin ol. Misafirim var benim ya.
Misafirin mi var?
Mustafa.
Hoş geldin.
Kusura bakmayın.
Mustafa anlattı biraz.
Ailemle tartıştım da ben biraz ama İzmir'e...
Böyle olmaz ama kızım. Eve götürelim seni.
Anne sen ne diyorsun ya? Kız boşu boşuna gelmedi herhalde buraya. Evden kaçtı, sen eve götürelim diyorsun kızı.
Oğlum her şeyin bir adabı, üslubu vardır. Böyle kendi aranızda yüzük takmakla olmaz bu iş. Çok yanlış. Hem annesi babası perişan olmuştur. Hadi kızım.
Anneciğim. Biz kararlıyız anne. Derya burada kalacak.
Oğlum siz delirtecek misiniz beni? Katiyen izin vermem ben buna.
Anne. Bak alırım giderim Derya'yı. Yüzümü bir daha göremezsin benim ha. Beni buna mecbur etme.
Ama oğlum.
Ne ama oğlum? Ama oğlum ne? Sürekli burada kalacak değiliz. Kızcağızın okulu var zaten. Sen bir sakinleş. Gerisini ben halledeceğim. Tamam. Hadi gel sen de bir şeyler hazırlayalım, acıkmışsındır.
Şu kızın ameliyatı iyi geçerdi. Bir an önce iyileşir inşallah çocuk.
Ya inşallah. Fatih'in de hayatı bir düzene girer. Alır çocuğunu yanına oturur, çenesi kapanır. Biz de biraz huzur buluruz.
Hadi inşallah. Dönüş. Bu aç açına gitti yattı uyudu. Kaldır şunu. İki lokma yemek yesin hadi. Ben bakarım. Sen git onu uyandır. Hadi. Kızım hadi git uyandır.
Tamam.
Alo.
Nesrin Hanım, benim Sevilay.
Buyurun.
Kusura bakmayın, rahatsız etmek istemezdim ama... Bilmeniz gerekir diye düşündüm. Derya burada.
Ne? Derya orada mı? Nasıl olur?
Bunlar olmayacak işlere kalkışmışlar. Ya ben Derya'yı alıp getirmek istedim. Ama şu an için çok öfkeli, laf dinlemiyor.
Mümkün değil Sevilay Hanım. Nasıl izin verirsiniz böyle bir şeye? Hemen eve gelsin. Böyle bir terbiyesizlik olamaz.
Nesrin Hanım, ben de böyle bir şeye izin vermem aslında. Ama siz merak etmeyin, endişelenmeyin. Benim gözüm ikisinin de üzerinde olacak. Sabah olur olmaz Derya'ya gelmesi için ikna ederim. Haber vermek istedim.
Peki.
Dönüş!
Ay, ne oluyor?
Uyuyor değil mi Derya? Uyuyor kardeşim burada. Kaçmış, o kadının evine gitmiş. Gözüme baka baka yalan söylüyorsun bir de Dönüş.
Anne yemin ederim oraya gittiğini bilmiyordum. Babam da gelince bir şey diyemedim. Dönüp gelir Derya diye düşündüm.
Allah'ım ne yapıyor bu kız? Niye böyle yapıyor?
Kaçmış mı Derya?
Somer Bey, Türkan Hanım.
Sonra ayrı.
Bu gece son. Bu gece son kez ağlayacağım babanın ardında. Artık geriye bakmak yok. Bu defa tutunacaksın hissediyorum. Anneni bırakmayacaksın. Onun gücü olacaksın.
Bu gece son. Bu gece son kez ağlayacağım babanın ardında. Artık geriye bakmak yok. Bu defa tutunacaksın. Hissediyorum. Anneni bırakmayacaksın. Ona güç olacaksın. Annesinin prensesi, babasının ilk göz ağrısı, kocasının süs bebeği Türkan. Hoşça kal.
Seni bu hale getiren o soysuzu yakalamışlar. Polise anlatırsa, onu buraya benim çağırdığımı söylerse. Vallahi umurumda bile değil Özer. Ya ben sonuçta o kadını buradan alıp götürmesi için çağırdım. Senden uzak tutması için. Bunu da bizim için yaptım. Biliyorum. Gözünü açıp kendine geldiğinde bana çok kızacaksın. Ama sonra anlarsın. Seven insan cennetini feda etme pahasına her şeyi göze alır. Kimi buna kötülük der ama ben aşk diyorum. Tutku diyorum. Sevmek öyle şiirlerde anlatıldığı gibi masum bir şey değil. İnsanın içine bir kaybetme korkusu düşmeye görsün. Öyle acıtır, öyle canını yakar, öyle kanatır ki. Ama yine de gitmezsin. Yanında kalırsın. Çekip gitmek korkakların işidir. Ancak kendini seven gider. Sen öyle gidenin peşinden bakacağına, yanında duranın gözlerine baksan bunu zaten anlarsın. Özer. Özer. Hemşire! Ha, elimi sıktı. Hemşire! Hemşire!
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.